Nikki sarışın dalgalı saçlarını savurarak öğle yemeği masasının başına geçti. Beslenme çantasını açtığında gözleri büyüdü. Sandviçi kayıptı. Sabah özenle hazırladığı, içinde bolca peynir ve domates olan nefis sandviç ortada yoktu. "Bu imkansız," diye fısıldadı Nikki. Arkadaşları Mia ve Vake hemen yanına geldi. "Ne oldu Nikki?" diye sordu Mia. "Sandviçim kayboldu." Vake kaşlarını çattı. "Birisi onu çalmış olabilir mi? Bu bir gizem," diye heyecanlandı Mia. "Dedektifler gibi ipuçlarını takip etmeliyiz." Üç arkadaş kantinde araştırmaya başladı. İlk olarak Nikki'nin masasının etrafını kontrol ettiler. Sandviçten hiçbir iz yoktu. Ardından kantin tezgahına yöneldiler. "Bay Brown, birisi burada sandviçimi aldı mı?" diye sordu Nikki. Kantin görevlisi başını salladı. "Burada sadece öğle yemeği için para ödeyenler yemek alabilir, tatlım." Tam o sırada Vake, köşede oturan Sam'i gördü. Sam, telaşla bir şeyler saklamaya çalışıyordu. "Sam, elindeki ne?" diye sordu Mia. Sam kızardı. Ben sadece çok açtım. Sabah kahvaltı yapmamıştım." Nikki bir an duraksadı, sonra gülümsedi. "Keşke sorsaydın, Sam. Aç olduğunu bilseydim seninle paylaşırdım." Sam utangaçça başını öne eğdi. "Özür dilerim, Nikki. Bir daha sormadan almayacağım." Nikki ona anlayışla baktı. "Önemli değil. Gelin, hep beraber kantinden başka bir şeyler alalım." Böylece Nikki ve arkadaşları sadece kayıp sandviç gizemini çözmekle kalmadılar, aynı zamanda paylaşmanın ve arkadaşlığın önemini de öğrendiler.